Yani söylenecek bir şey yok. Biz ettik, biz buluyoruz. Başka bir şey yok yani. Devlet olsun, kim olursa olsun adamlar bas bas bağırıyor. Biz hala aymazlıkta tavan yaptık, zirve yaptık yani.
Maskesiz insanlar görüyor musunuz?
Kendimi. Ya mutlaka şu maskesizlik çok önemli değil dışarıda. Ama şu salonlarda, şurada burada toplanıp da üst üste kumar oynayan, işret alemi yapanlar, yani biraz da onlar düşünsün. Dışarıda maskesi olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Vallahi ben en azından bir 15-20 gün tam kapatsın hiç olmazsa. Yani öleceksek ölelim, kalacaksak kalalım. Başka bir şey yok görmüyorum şahsen.
Maalesef insanlarımız çok lakayt, önemsemiyorlar, duyarsızlar. Özellikle gençlerimiz daha duyarsız. Ne mesafe artı yani maske hiç yok. Yani bu kadar olmaz yani. Öyle böyle olursa bitmez yani bu hastalık yani.
Ölümler de artmış durumda.
Artar tabii ki artar. Böyle olursa artar. Herkes yani ciddiye almalı. Bu olayı ciddiye almalı. Yani herkes mesafesini, maskesini korumalı, yapmalı yani. Elinden gelen her şeyi vatandaş olarak görevini yapmalı insanlar.